Yazdan koymuş olduğum bamya yapacağım bugün sizlere. Malzemeler: yarım kilo bamya, bir yemek kaşığı domates salçası, dört yemek kaşığı domates sosum var, bir yemek kaşığı bir kuru biberim var, beş diş sarımsağım var, bir tane kuru soğanım var, üç yemek kaşığı zeytinyağım var. Şimdi kuru soğanımı koyuyorum. Sarımsaklarımı şöyle bir alette küçülttüm. Ocağımı orta ateşte yaktım. Tencereme üç yemek kaşığı zeytinyağımı döküyorum. Şimdi soğanımı ilave yapıyorum. Pembeleşince dek karıştırıyorum. Sarımsağımı ilave yapıyorum. Biraz kavrulduktan sonra salçayı ekleyeceğim. Salçamı dök atıyor. Salçanın kokusu çıkana dek kavuruyor. Kuru biberimi ekleyeceğim. Şimdi domatesimi döküyorum. dört su bardağı suyumu döküyorum. Sıcak su. Orta boy limonu yarısını sıktım, döküyorum. Kaynadıktan sonra bamyalarımı atacağım. Kaynadı bamyanın sosu. Kapağımı kapatıyorum. on dakika böyle bir duracak. Tepeleme bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir iki dakika daha duracak, kapatacağım yemeğimi. Afiyet olsun.